Haydi gofretten süper akrobatik.
Merhaba arkadaşlar, Gofret'ten büyük atlayışları izleyeceksiniz bugün. Bakın Gofret'in büyük atlayışları. Gofret'in ilk defa videosunu atıyorum.
Evet, bakalım tek ayak üzerinde durabilecek mi Gofret? Evet Gofret, iki ayak üzerinde arka ayaklarıyla mekik çekiyor.
Mükemmel bir gofret atlayışı.
Süper, işte bu. İşte bu. Aferin Gofret'e. Gofret'e aferin.
Gör.
Aferin Gofret'e. Gofret bir daha yap. Aman tanrım, hareketlere bak. Bak.
Aman tanrım, süper asılışlar.
Görüyor musun? <laughs> Allah Allah Allah. Gofret hadi bir daha. Bir daha şov. Tek ayak üzerinde.
Atlıyor, atlıyor.
Tek ayak. Evet. Ama bak senin ayağın, senin ayağın acıyacak ama ya.
Evet, mükemmel şov.
Ayağın acıyacak. Ver Doruk abisine verelim bir de. Doruk'cum sen tut.
Gofret düşme düşme.
<laughs> Al.
O kadar değil.
Al bakalım.
Biraz beni izlesinler.
Hoppa.
Gofret atladı.
<laughs> Evet.
Büyük atlayış.
Artık gösteriyi bitirelim mi Doruk?
Bitirelim.
Bay bay yap.
Dur, Gofret de bay bay yapsın. Gofret gel. Gofret gelmeden bay bay yapmam. Ben alamayacağım gibi duruyor. Gofret gel. Ya oraya gitme. Orada ne yap? Ne işin var senin orada? Geliyor mu? Görüşürüz.